1.
Karşılaşması yapıldı. Galatasaray ikinci yarıda attığı gollerle kazanırken puanını 22'ye yükseltti.
7. haftaya dahil erteleme karşılaşması Samsun 19 Mayıs stadında tribünler tamamen dolu. Kaptan İsmail ile Galatasaray bir atak geliştiriyor. Mustafa Yücedağ pozisyon sonuç getirmiyor. Samsunspor'da sakatlığı devam eden Milinkovic yok. Galatasaray'da Koseçki milli maç nedeniyle Polonya'da, Rotario, Uğur ve Erdal'ın sakatlıkları devam ediyor. Bünyamin önce Yusuf, daha sonra Bülent'ten sıyrılıyor. Orta ceza sahasına Ercan, dakika 7 ve Samsunspor 1-0 öne geçiyor. Görüntüde Ercan, Adana Spor'dan Samsunspor'a gelen bir futbolcu, ikinci sezonu ve 7. dakikada takımını 1-0 öne geçiriyor. Sezon başından bu yana galibiyeti olmayan tek takım Samsunspor Lig'de. Hatırlayacaksınız, Galatasaray hafta içerisinde Banik Ostrava'yı Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nda zorlu bir 90 dakika sonrasında 2-1 mağlup etmiş ve elemişti. Bu karşılaşmadan sonra moral depolayan Galatasaray, Samsunspor önünde 7. dakikada 1-0 yenik duruma düşüyor. Tugay, Muhammed, Radaça ve top dışarıda. Görüntüde Muhammed. Karşılaşmayı Sadık Deda yönetti. Arif'le gelişen Galatasaray atağı. Onun ortası İsmail sert fakat isabetsiz vuruyor. Mustafa, Arif, Radaça ile karşı karşıya. Radaça, Muhammed ikinci pozisyonda müdahale edemiyor. Serbest atışı Yücel kullandı. Hakan'ın kafa vuruşunda top dışarıda. Tugay, Hamza, son anda Radaça. İlk yarıyı Samsunspor 1-0 önde kapatıyor. İkinci yarıda Galatasaray'da Mustafa'nın yerine oyunda Tayfun, Samsunspor'da ise Yücel'in yerine Büyük Osman var. Hamza, Radaça başarılıydı. Erhan, Arif, Hamza, Erhan uzaktan çok sert vuruyor ve 61. dakikada takımına eşitliği sağlıyor. Erhan'la durum 1-1. Bünyamin ceza sahasında, Bünyamin ve Hayrettin. Erhan, Tayfun sıyrıldı Küçük Osman'dan orta ceza alanına. Yusuf vuramıyor, Arif ve son müdahale İmdat'tan. Elle oynama, karar penaltı. Bu dakikada İmdat ağlara gitmekte olan topa eliyle müdahale ettiği için yeni kurallar gereği kırmızı kartla oyun alanının dışında kalıyor. 67. dakikadan itibaren Samsunspor oyun alanında 10 kişiyle mücadele etme durumunda. Evet, işte pozisyonu tekrar izliyoruz. Yusuf önce vuramıyor. Arif'in kafa vuruşu ve İmdat'ın penaltıya neden olan pozisyonu. Penaltı için topun başında Tugay. Tugay ve durum 2-1. Dakika 68. Son Gaziantepspor maçında da takımına 3 puanı getiren golü deplasmanda atan isim Tugay'dı. Son haftaların başarılı ismi Tugay, takımına üstünlük sayısını getiren golü kaydediyor. Hamza'dan Yusuf. Yusuf'un ortasında sonuç gelmedi. Vuruşta kaleci Radaça başarılıydı. İlerleyen dakikalarda Galatasaray'da Muhammed'in yerine Şevket, Samsunspor'da da Hakan'ın yerine Mustafa oyuna giriyor. Gökhan, sonuç yok. Tayfun'un yaptığı hareket faul. Artık son dakikalar. Ercan barajdan dönüyor. Bir ortada. Defans bu tehlikeyi uzaklaştırdı. Arif. Karşısında Ertuğrul. İsmail boşa çıktı. İsmail. Orta. Taner. Sonuç yok. Bünyamin. Hamza'dan sıyrılıyor orta. Hakan. Az farklı top oyun alanının dışında. Köşe atışını Küçük Osman kullandı. Galatasaray'ın 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Atak tazeleniyor Gökhan. Orta ceza alanına Hayrettin iyi yer tutuyor. Şimdi Büyük Osman ve top dışarıda. Şevket'ten Arif. Tekrar Şevket. Boş alanı iyi değerlendiriyor Radaça. Artık son saniyeler ve maçın skoru.